Herkese yeniden merhaba. Bugün 7 Mayıs 2021. Bugün sizlere bir limon ağacındaki uygun dallara hava daldırma nasıl yapılır ve bu hava daldırma ile bu dallar saksıya nasıl alınır onu anlatmak istiyorum. Ben 4 gün önce 3 Mayıs günü bu limon ağacının diğer uygun 4 dalına hava daldırma uyguladım. Burada ekranın sol tarafında 1, 2 ve 3 tanesini görebiliyorsunuz. Bir tanesi de öbür tarafta, toplamda 4. Bu uygulayacağım dalla beraber 5 tane saksılık limon ağacı yapmış olacağım. Ve aynı yıl çiçeklerini açıp meyvelerini verecek halde limon ağacı nasıl üretilir onu anlatmış olacağım. Şimdi bu dala da bir uygulama yapmak istiyorum. Diğer uyguladığım dallarda gövde boyunu biraz kısa tuttum. Bu uygulamada biraz uzun tutacağım ve tam bu noktadan hava daldırma yaparak bu dalı köklendireceğim. Şöyle ince uzun güzel bir gövde olacak. Üzerinde de bir taç kısmı olacak ve ağacımız saksıda çok şık bir görüntü sergileyecek. Şimdi işleme başlıyoruz. Hava daldırma yöntemini daha önce defalarca paylaşmıştım. İlk defa gelen izleyiciler için söylüyorum. Hava daldırmada önemli noktalardan bir tanesi yüzük çıkarmadır. Yüzük çıkarma dediğimiz olay şudur arkadaşlar. Gövdeyi 360 derece boylu boyuna çiziyoruz. Ve bu çizdiğimiz noktanın hemen altına gövde kalınlığı kadar bir mesafe bırakarak bir 360 derecelik çizgi daha çiziyoruz. Ve bir bıçakla çizik açıp bu iki çizgiyi birleştirip kabuğu kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi çizgilerimizi kesintisiz bir şekilde oluşturursak şu şekilde tek parça bir kabuk çıkıyor ve yüzük şeklini andırdığı için de buna yüzük çıkarma işlemi deniyor. Şimdi işlem burada bitmiyor arkadaşlar. Bu odun yüzey üzerinde kılcal damarlar vardır. Bu kılcal damarları gözle göremediğimiz için o irtibatı da kesemiyoruz. Bu irtibatı kesebilmek için de bıçağımızla şu şekilde bütün gövdeyi kazıyoruz. Ve o kılcal damarları kopararak alt kısımla üst kısmın bağlantısını kesiyoruz. Ve şimdi toprak miktarını hesaba katarak uygun bir kabı bu noktaya sabitliyoruz. Ben bu köklendireceğim bitkiyi direkt saksıya alacağım için yayvan bir kap kullanmak istedim. Bunun için de bir saksı altlığını ortadan deldim ve gövdeden rahatça geçebilmesi için de şu şekilde yardım ve bunu buraya sabitleyeceğim. Ardından burayı toprakla doldurup hava daldırma işlemini tamamlamış olacağım. Bu saksı altlıkları geniş ve yayvan olduğu için sağa sola yatabiliyor ve bu sağa sola yatışlarda oluşan kökleri kırabiliyor. Bu sebeple çok iyi sabitlememiz gerekiyor. Sabitleyebilmek için ilk önce ben zemin kısma bir tane tahtayı vidalayacağım ve bu saksı altlığını da bu tahtaya tellerle tutturarak sabitleyeceğim.
Evet arkadaşlar, vidaladık. Burada vida ağaç gövdesine bir zarar verir mi gibi bir soru gelebilir aklınıza. Kesinlikle öyle bir zarar vermeyecek arkadaşlar. Zaten biz bunu alt kısımdan keseceğimiz için o yaralı kısmı da almış olacağız. Ve ağacımız alttan yeni sürgünler vererek yeni dallar oluşturmaya başlayacak. Şimdi saksı altlığını buraya sabitliyoruz. Saksı altlığı bu yarık bölgeden açılmasın diye şuralara küçük iki delik açıyorum. Ve buraları telle sabitleyeceğim. Arkadaşlar sabitleme işlemini tamamladık. Gördüğünüz gibi saksı altlığı hiçbir şekilde sağa sola yatma yapmıyor. Şimdi burayı uygun toprak karışımıyla dolduracağım. Uygun toprak karışımımızda neler var? Perlit, vermikülit, leonardit, zeolit, kokopet, kiremit kırıkları, ponza kırıkları ve torf var arkadaşlar. Bu karışımda bahçe toprağını hiç kullanmadım. Böylesi zengin karışımda köklenme çok daha kolay ve çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Ama siz sadece torf ya da çiçekçilerde satılan saksı toprağını da kullanabilirsiniz. Burada önemli olan bu sarılan toprağın kurumasını engellemek ve çok sulayıp balçıklanmanın önüne geçmek. Şimdi bu saksı altlığını uygun toprak karışımıyla dolduruyorum. Bu köklenme yüzeyinin kurumaması için nemini çok zor kaybeden yosun koyacağım. Bu yosunu direkt yaraya da sarabilirsiniz. Bu köklenme noktasının hemen üzerine de koyabilirsiniz. Böylece bu köklenecek yara bölge kurumayacak ve oluşan ilk köklerde susuzluk çekmeyecek ve dalımız sağlıklı bir şekilde köklenip hayata başlayacak. Şimdi yeteri kadar suluyoruz. Ondan sonra da tamamen sarıp işlemi tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi karışım uygun olduğu için hiç taşma yapmadan suyu çok güzel emiyor. Şimdi burada bir ayrıntı daha var. Bu da bu yüzeyin alüminyum folyo ile kaplanması. Alüminyum folyo kullanmak şart değil ama ben yıllardır bu uygulamayı yaptığım için alüminyum folyo kullandığım uygulamalarda çok daha güzel sonuçlar alıyorum. Şimdi bu toprak yüzeyi alüminyum folyo ile kapatıyoruz.
İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Ara ara kontrol edip kurumasına izin vermiyoruz. Çok sulayıp balçıklandırmıyoruz. Kontrollü bir şekilde sürekli nemli tutuyoruz. Bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, limon ağacımıza 7 Mayıs 2021 günü hava daldırma uygulamıştık. 5 tane dala uygulamıştık. Şimdi o 5 uygulamayı da ana gövdeden ayıracağız ve uygun saksılara dikerek saksıda limon ağacı yetiştirme işlemini başlatacağız. Evet arkadaşlar, limon ağacımızın bu dalını ana gövdeden ayırdık. Gördüğünüz gibi Mayıs ayında bu kadar uzun sürgünler yoktu. Şimdi çok güzel sürgünler var ama uç budaması yapacağız ve ilkbaharda bu uç noktalardan üçer dörder tane daha yeni sürgünler oluşturmasını ve ağacımızın daha hacimli görünmesini sağlayacağız. Şimdi diğer 4 dalı da keserek ana gövdeden uzaklaştırıyorum. Ana bitkimizin 5 dalına hava daldırma uygulamıştık ve 5 dalı da bu noktalardan keserek ana gövdeden uzaklaştırdık. Şimdi arkadaşlar, ana bitkimize ne olacak? Ana bitkimize hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Çünkü şu noktalardan hemen en üstteki sürgünün uç noktasından budama yaparak bu dalı alacağız ve bu sürgünün bu sürgünün gelişmesini sağlayacağız. Aynı şekilde şu noktadan budama yapacağız ve bu uçtaki 3 sürgünün gelişmesini sağlayacağız. Bütün dallara aynı işlemi uygulayacağız ve ana bitkimize hiçbir zarar gelmeyecek. Hava daldırmayla köklendirdiğimiz limon dallarımızın 5 tanesi de burada. Bazıları yapraklarını hiç dökmedi. Gördüğünüz gibi çok güzel sürgünler de oluşturdu. Ama bazıları yapraklarının birçoğunu döktü. Bu mevsimde limonların yaprak dökmesi normaldir. Şimdi bunları uygun saksılara alarak işlemi tamamlayacağım. Ben bu hava daldırma yöntemiyle köklendirdiğim dalları küçük saksılara ekeceğim. Bu saksı altlıklarını saksı olarak kullanacağım. Çünkü benim bu limon ağaçlarını bonsai aday ağaçlarına dönüştürme düşüncem var. Böylece hem saksıda limon yetiştirmiş olacağım hem de bonsai görünümlü bir limon ağacı sahibi olmuş olacağım. Köklendirdiğimiz dalımız burada. Bu dalımız 6 aydır ana gövdenin üzerindeydi. Şu şekilde küçük delikler açıyoruz ve arada bir kontrol ediyoruz. Bu köklendirme ortamı kurumaya yüz tuttuğu zaman mutlaka suluyoruz arkadaşlar. Yani ben bunu 7 Mayıs günü yaptım, 20 Kasım'a kadar hiç dokunmadım deme şansımız yok arkadaşlar. Düzenli olarak kontrol edeceğiz. Susadığı zaman, kuruduğu zaman mutlaka sulayacağız. Şimdi bu streç sargıları çözerek köklenme durumunu bir görmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, köklenme durumunu görüyorsunuz. Köklenme durumu muazzam. Bu köklendirme ortamının kayıp aşağılara düşmemesi için altına tahta destekler çakmıştık. O tahta destekleri de sökeceğiz ve tamamen kalıp halinde kökleri ortaya çıkaracağız ve saksılama işlemine devam edeceğiz. Buradaki dal fazlalığının bize faydası yok. Onun için onu saksının dip kısmından kesiyorum. Evet arkadaşlar, böylece saksıyı destekleyen tahtadan kurtulduk ve köklenme durumunu daha net bir şekilde görebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi saksı altlarından mini saksılar yaptım. Altlarına delikler açtım ve bunu saksı olarak kullanıp nihai saksısına geçirmiş olacağım. Öncelikle şu şekilde iki tane tel alıyoruz ve bu telleri saksının altındaki deliklerden geçirip kenara doğru yatırıyoruz. Bu telleri kullanarak bitkimizi ayakta durabilir hale getireceğiz. Çünkü saksımız sığ ve yayvan olduğu için bitkimiz ayakta durmakta zorlanacak. Bu sebeple tellerle destekleyeceğiz. Bir süre sonra saksısını benimsediği zaman kendi başına ayakta durmaya başlayacak ve o zaman telleri sökeceğiz. Telleri de yerleştirdikten sonra bitkimizi tam ortalı bir şekilde yerleştireceğiz ve ayakta durması için tellerle iyice sıkıştıracağız. Bitkimizin ağaçta duruş yönüne göre bir eğimi var. Bu eğimi saksıyı devirmeyecek şekilde toprakla destekleyeceğiz ve eğimi biraz azaltacağız şu şekilde ve bitkimizi dik durabilir hale getireceğiz. Şimdi uygun yerlerden toprakla destekliyoruz. Bitkimiz saksısıyla bütünleştiği zaman kendi başına ayakta durabilecek hale gelecek. Ama bunu sağlayabilmemiz için öncelikle bu çok fazla uzamış olan uç sürgünleri budamamız gerekiyor. Bu uç sürgünleri budarken de o dal ucundan 2-3 tane gözü bırakıp diğerlerini almamız yeterli. Böylece o bıraktığımız her 2-3 gözden yeni sürgünler oluşturacak ve bitkimiz daha hacimli bir görüntüye kavuşacak.
Evet, budama işlemi de bitkimizi biraz rahatlattı ve bitkimiz kendi başına ayakta durabilir hale geldi. Artık yapacağımız tek bir işlem kaldı. O da can suyunu vermek. Ve işlemi tamamladık arkadaşlar. Köklendirdiğimiz diğer 4 dala da aynı uygulamayı yapacağız ve işlemi tamamen sonuçlandıracağız arkadaşlar. Diğer 4 dalın köklenme durumu da bu şekilde arkadaşlar. Genellikle bir yönde köklenme olmuş. O da dalların pozisyonundan dolayı kökler yer çekimi eğiliminde oluşmuşlar. Bir tarafta kök yoğunluğu fazla, bir tarafta kök yoğunluğu az. Şimdi bunları saksılarıyla buluşturacağım. Evet arkadaşlar, bütün köklendirdiğimiz dalları saksılama işlemini de tamamladık ve işlemin sonuna geldik. Arkadaşlar, bu bitkiler şu an hassas bir durumda oldukları için direkt güneş ışığı almayan bir yerde en az bir hafta beklemeliler. Bu bir haftalık sürenin ardından bol güneşli ve havadar bir ortamda bakımına devam edilir arkadaşlar. Burada en çok dikkat edeceğimiz husus, saksıları küçük olduğu için sulamalarını hiç ihmal etmeyeceğiz. Ve yine saksıları küçük olduğu için mineral desteğine ihtiyaç duyacaklar ve 15 günde bir gübrelemeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Ancak önümüz kış ayları olduğu için bitkiler uyuma dönemine girdiler. Bu dönemde gübre ihtiyacı hissetmeyecekler. Ne zamana kadar? Mart ayına kadar. Mart ayının başından itibaren her 15 günde bir sıvı gübre ile gübrelememiz bitkilerimizin gelişimi açısından iyi sonuç verecektir. Ve böylece 6 aylık çalışmanın sonuna geldik arkadaşlar. Bir ağaçtan 5 tane limon ağacı elde ettik. Ben bunları bonsai aday ağaçlarına dönüştüreceğim için küçük ve yayvan saksılara diktim. Siz bunları büyük saksılara da dikebilirsiniz. Bahçenizdeki uygun bir yere de dikebilirsiniz. Artık bunlar yeni birer limon ağacı haline geldiler arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.